Almanya Langenfeld'de bulunan bir güvenlik şirketini ziyaret ediyoruz bizden bize de. Burada Burak Kocademir ve Sermin İleri konuklarımız.
Sevgili izleyenlerimiz, Eurostar olarak Langenfeld'deyiz. Yanımda çok değerli arkadaşlar, dostlarımız var. Onlar BK SI'nin kurucuları, güvenlik şirketi. Yanımda Sermin Hanım var, bir tarafımda da Burak Bey var. Başarılı iş insanları. Bugün onları ziyaret ettik. Avrupa'nın Enleri ödül töreni için 5 Kasım'da düzenlenecek. Merhabalar Sermin Hanım, nasılsınız?
Merhaba, teşekkür ederim.
Nasıl gidiyor çalışmalar?
Siz nasılsınız?
Yoğunsunuz, yoğun bir şekilde devam ediyorsunuz.
Evet. Aynen.
Evet.
İşlerimiz bu aralar yoğun, konserlerimiz çok A'dan Z'ye.
Evet. Evet. Gayet güzel, güzel bir günde de sizleri ağırlıyoruz.
Evet. Evet.
Sizler de bizi ağırlıyorsunuz.
Biz de çok memnun olduk. Hem güzel hava getirdiniz bugün.
Gayet güzel. Sağ olun.
<laughs>
Ne zaman kuruldu? Biraz şirketten biraz bahsedelim. Kaç yıldır sektörün içindesiniz?
Tabii ki. Kuruluşu 2018'de bugüne kadar 300 elemanımızla bugünlere kadar geldik.
Evet. Evet. Maşallah.
A'dan Z'ye bütün güvenlik şirketleriyle beraber çalışıyoruz ve konserlerimize devam ediyoruz bu sene de.
Gayet güzel. Birçok ünlünün yer aldığı konserler, partiler, özel güvenlik.
Evet. Partiler, galalar hepsini bir dahaki sene de 24'ü de planlamalar, düzenlerimiz var.
Evet, evet. Evet.
Büyük konserler yapılacak.
Gayet güzel.
İşte güzel geçiyor yani, evet.
İyi bir ekibiniz var değil mi? İyi bir ekibiniz var bu arada.
Evet.
Aslında şöyle, güvenlik deyince aslında bir konserde, bir partide olmazsa olmazlardan.
Almanya'da zaten şöyle bir şey var. 100 kişiden fazla oldu mu mecbur güvenlik almak zorundasınız. Bu yani yoksa festivaller olsun, partiler olsun düzenlenmiyor. Biz de devlet binalarıyla hep beraber birlikte çalıştığımız için bu projelerle.
Evet.
O yüzden bizi tercih ettikleri için herkese çok teşekkür ediyoruz.
Evet, gayet güzel.
Zaman çok güzel geçiyor, keyifli geçiyor. Biz de eğleniyoruz.
Gayet, hem eğleniyor hem işin.
Sizler memnun oldukça biz daha çok memnun oluyoruz.
<laughs> Gayet güzel. Bu arada Burak Bey'e de biraz dönmek istiyorum. Onun da görüşleri önemli.
Öncelikle hoş geldiniz abi. Çok çok memnun oldum.
Hoş bulduk. Rica ederim.
Sefa getirdiniz, gurur getirdiniz.
Sağ olun.
Ben bu işi 18 yaşından beri yapıyorum. 5 senedir Sermin Hanım'la beraber bu işi yapıyoruz. Ortakla yapıyoruz. Ortaklaşma.
Evet.
İşte biz hükümet daireleri, job center'ları, Arbeitsamt'ları, Türk konsolatlarını, ondan sonra bütün ünlü şarkıcıları Almanya'da, Türkiye'de, rapçileri A'dan Z'ye kadar hepsini yapıyoruz.
Evet.
Özel servis yapıyoruz, limuzin servis yapıyoruz.
Gayet güzel.
Bütün yani elemanlarımız hepsi okulunu görmüş, sertifikaları var.
Sermin Hanım, isterseniz büronuza geçelim. En azından seyircilerimiz görmüş olur.
<laughs> Tabii ki memnuniyetle.
Sohbetimizi orada devam edelim. Ne dersiniz Burak Bey?
Tabii ki.
Tabii ki,
Buyurun.
Seve seve.
tabii ki.
Evet Sermin Hanım, sohbetimize devam edelim isterseniz. Evet. Bir baştan böyle yaptığınız işlerle böyle kısaca özetleyebilir miyiz? Neler yapıyorsunuz?
Biz 2018'den beri devlet binaları, belediye binaları, konser alanları, festivaller, bir de yurt dışından gelen sanatçılarımızı her zaman misafir ediyoruz.
Sanatçılar.
VIP araçlarımızla istedikleri yerlere götürüyoruz, gezdiriyoruz. Her bir şekilde yardımcı olmaya çalışıyoruz.
Ve özel korumalık da yapıyoruz gerekirse.
Özel koruma tabii ki.
Bu arada 5 Kasım'da ünlü oyuncumuz Burak Özçivit de aramızda olacak.
Evet. Evet.
Onun da güvenliğini sizler sağlayacaksınız.
Kesinlikle. Evet.
Gurur verici değil mi? Dünyanın birçok ülkesinde şu anda dizilerimiz izleniyor.
Evet. Aynen.
Sanatçılarımız seviliyor. Gurur verici bu. Hakikaten.
Tabii Burak Özçivit yani tanınmış birisi. Kaç senedir bu işin içinde herkes tanıyor. Bütün dünya diyelim. Böyle bir ünlü sanatçıya hizmet vermemiz bizi daha çok gururlandırıyor.
Evet, Sermin Hanım, siz güçlü bir ekibiniz var hakikaten değil mi?
Çok teşekkür ederiz. Evet.
Seçiyorsunuz insanları, özellikle sizle beraber çalışacak insanların duruşuyla, kıyafetiyle, tek tip kıyafetiniz de var herhalde.
Kesinlikle. Tabii ki.
Onları da dikkat ediyorsunuz herhalde.
Evet. Aynen. Her şeyi ben organize ediyorum. Menajerliğini yapıyorum. Gideceğimiz konserlere göre ona göre kıyafet giyiyoruz.
Evet.
Evet, bütün organizasyon çalışma bende.
Evet, ben de. Oldu. Teşekkür ederim. Bir el sallayalım Türkiye'ye, Avrupa'ya, NRW'ye.
Biz teşekkür ederiz.
Hoşça kalın.